Abi kardeşim ya bu ne insafsız adammış bu Levent Üsteğmen ya. Ya bir eğitim mi olur ya? Bak al.
Öyle deme babacan. Eğitim şart. <laughs>
İyi misin Arıza abi?
Değilim babacanlar. Siz devam edin. Ben onları oyalarım.
Olmaz be. Hayatta bırakmam seni. Yürü.
Ya bırakın oğlum. Yaşlı adam zaten. Yük olmasın bize.
Hmm.
Ya güldürmeyin. Var ya mekik çekmekten karın kaslarım ağrıdı. Var ya bakla bakla hopluyorlar şerefsiz. Ay!
Yalnız var ya yani yiğidin aklını yiğide vermek lazım. Harbiden fırtına üsteğmenmiş bizimkisi. Fıt fıt fıt.
Harbi ha. Lan nasıl geçti o bütün parkuru iki dakikada? Lan bakarken yoruldum.
Maşallah komando gibi adam. Senin gibi değil.
Hmm.
Neredesiniz be oğlum? Postacı gibi her yerde sizi arıyorum ha.
Sen dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Görmüyor musun geberdik zaten yorgunluktan.
Benimkini sen okur musun Naci Tosun? Takatim yok valla. Bak. Yok.
Vallahi benim de yok. Bak. Yok.
Mektup değil ama paket var sana. Annen yeni bir çift terlik yollamış, koğuşa bıraktım.
Ah canım anacığım benim. Kutu. Gerçi bugünkü eğitimden sonra giyecek ayak nerede? Uç uç böceğim. Annen sana terlik göndermiş.
Tosun. Al abicim bunlar senin.
Bir tane mektup mu?
Ne o? Zoruna mı gitti?
Ne bileyim, hep üçer beşer gelirdi de. Pakette ne var acaba?
Aç da bak abicim. Bu senin Gökhan.
Ana, anam yollamış lan.
Bu da sana kartopu.
Aa, Kemalci Suli abi göndermiş.
Aa, anam bana kavalımı yollamış. Neden acaba?
<laughs> Ya babacan, bana var mı ya?
Yok abicim.
Eyvallah.
Al hadi al. Adana'dan gelmiş, acaba kimden?
Ya başka konu kalmadı değil mi yani? İlla dalga geçeceksiniz yani.
Allah! Anam anam!
Ha, ne oldu be ya?
Sarı kızım benim. Bahtsız sarı kızım.
Öküz! Ne oldu Tosunum söylesene.
Sarı kız yavrularken ölmüş Arıza abi.
Tüh! Mundar olmuş la artık, yenmez de.
Hmm.
Sussana be manyak.
Duramam ben artık buralarda.
Sakin ol Tosuncuğum, sakin ol.
Yok abi, benim izne gitmem lazım. Kendi ellerimle toprağa vereceğim sarı kızımı. Tut şunları Arıza abi.
Oğlum ölenle ölünmez Tosunum. Şşş.
Fırça yiyecek yine ya.
O alışık, boş ver, yesin yesin.
Bugünkü eğitim içler acısıydı. Askerlerin hiçbiri yeterli değil.
Komutanım, biliyorsunuz çoğu görevli.
Biliyorum Ahmet Başçavuş'um ama bu yeterli mazeret olmamalı.
İyi de komutanım. Askerleri eğitime çıkartınca bu sefer de alayın bütün lojistiği aksıyor. Mutfaktan çamaşırhaneye bütün hizmetlere biz bakıyoruz.
Görevleri değişmeli yapacağız.
Nasıl komutanım?
Mesela iki yemekhaneci olacak. Bir gün biri, ertesi gün diğeri eğitime çıkacak.
Ama komutanım böyle vardiya usulü çalıştıracak kadar asker yok ki elimizde.
Bir çözüm bulunacak başçavuşum. Hemen Kerim Asteğmen'le beraber bu konu üzerinde çalışmaya başlayın.
Emredersiniz komutanım.
Levent,
Emredin komutanım.
revire girdiğini gördüm de hasta mısın?
Hayır yok. Geçerken Alev hemşireye bir uğrayayım demiştim. Ee, bir ihtiyacı var mı diye.
Şu ev işini halletsin diye Alev'e izin verdim bugün. Ne güzel fotoğrafmış bu böyle.
Ben de ona bakıyordum komutanım.
Neresi acaba burası? Ağaçlık, yeşillik.
Hastane bahçesi. Ben çekmiştim fotoğrafı.
Allah Allah. Daha önce aynı birlikte görev yaptığınızı bilmiyordum.
Görev değil komutanım. Yaralandığımda Çiğdem Üsteğmen doktorumdu.
Aa, demek buydu. Ben de bunlar nereden tanışıyorlar diyordum.
Komutanım, komutanım.
Ne oluyor be? Ne işin var senin burada?
on dakikadır sizi bekliyorum komutanım. Mesai saatinde niye yerinizde durmuyorsunuz ki?
Naci, sen o Hamza ile takıla takıla bir garipleştin ha.
Özür dilerim komutanım. Komutanım, benim izne gitmem lazım.
Ben de çok istiyorum aslında Naci. Bir izne çıksam da havalar şöyle daha sıcakken bir güneye insem diyorum. Aa, bak ne diyeceğim. Sen de izne çık, beraber gidelim güneye ha?
Beraber tatil yaparsak yanlış anlaşılmaz mı komutanım?
Dalga geçiyorum sersem herif. İzne gidecekmiş. Daha neler?
Cenazemiz var ama komutanım.
Çok üzüldüm Naci. Yakının mıydı?
Hı. Çok yakınım komutanım. Anamdan, babamdan bile daha yakın.
Kardeşin mi?
Evet komutanım. Sarı kızım.
Sarı kız. Sarı kız mı? İnek mi yani?
Öyle inek falan demeyin, bozuşuruz komutanım. Ölenin arkasından öyle konuşulmaz.
İnek oğlum işte. Ne diyeyim, hanımefendi mi?
Komutanım, benim izne gitmem lazım.
Bak Naci, kaybın için üzüldüm. Başın sağ olsun. Ama seni ineğin öldü diye de izne gönderemem.
Bak yine...
Tamam, özür dilerim, düzeltiyorum. Yani sarı kızın öldü diye seni izne gönderemem. Ha? Hadi bakayım, hadi.
Komutanım, kaçarım bak.
Naci, ayağa kaldırma beni.
Tamam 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 kaçmam. İntihar ederim.
Ben de seni bir güzel döverim.
Komutanım, ayıptır söylemesi ama çok taş kalplisiniz.
Ulan şimdi seni var ya, defol!